Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyun araştırdım. Ben niye başlangıçta böyle heyecanlı başlıyorum? Neyse. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyun araştırdım. Oyunumuzun adı Save the Doggy. Doggy, Doggy, Doggy bilmiyorum. <laughs> Neyse. Hadi o zaman oyunumuza bir geçelim, nasıl bir oyunmuş. Sanırım burada köpeğimizi arılardan kurtarmalıyız. Evet, böyle bir şey çizerek köpeğe kalkan yapacağız. Yukarıda süre var. O süre bitene kadar galiba köpeği korumaya deneyeceğiz. Arkadaşlar pardon, kusura bakmayın, reklam geldi. Bir dakika, internetsiz mi? Ben interneti bir kapat. Evet arkadaşlar, oyunumuz internetsizmiş, tamam. O zaman hadi yapalım şu level 2. Ben olsam şöyle yapardım. Sürekli böyle yapayım, asla yenilmez. Çok zekice. <laughs> Çok basit. Ah. Arkadaşlar bu arada çok fazla reklamımız geliyormuş. Neyse, sanırım her level bittiğinde ben yine oyunu bug'a sokarak şöyle yapacağım. Tabii ki de yine kazanıyoruz. Arkadaşlar reklam geleceğini bildiğim için durduruyorum. Yok arkadaşlar, reklam gelmedi, gelmeyecekmiş. <laughs> Aslında çok dahice değil mi? Arı kovanını kapatayım. <laughs> Artık beni hiç sokamazlar. Çok basit ya. Arkadaşlar bu oyun çok basitmiş. Oyunda hile açtım. Oh, bu sefer iki tane ha. Bu sefer de ay olmadı. Ha şöyle şöyle yapayım. Ne? Aa, o dogicikler düşüyor. Böyle bu sefer. <laughs> Çok basit arkadaşlar bu oyun. Yine değilse bile orada yenilmiyor. Çok basit ya. Ay ha. Şöyle. Arkadaşlar yanlış yaptım. Böyle olacak. Ay yapamadım ya. Heh. Oo, düşürdük. <laughs> Evet. Bu arada bunların dişinde yaprak mı var? Evet. Bu sefer de şöyle. Kafam karıştı ya. Kendim kendi kafamı karıştırdım. Aa tüh. Aa, dayanıyor mu? Dayanıyor. Sıradaki turumuza geçtik. Bu arada arkadaşlar reklam gelmiyor çünkü az önce internet hala <laughs> çalışıyordu. Oo, ama şuraya da bir korunma yapmalıyım.
Hayır. Uf, son anda başardım arkadaşlar. Güzel. Ay yine mi ya? Şöyle. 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 <laughs> Ne oldu? Pixleyemiyor musunuz beni? Hayır, hayır. Uuu, son saniye. Son saniye tuttu. Şöyle. Ay. <laughs> Çok zor. Bir de bu çok basittir ya. Arkadaşlar bu dünyanın en basit oyunu olabilir. Yine de bu ne? Create your dog. Aa, köpeğimi yapıyorum. Gözleri o ne ya? <laughs> Gözleri öyle olsun. Ağzı şöyle. Yok şöyle, yok şöyle olsun. <laughs> Arkadaşlar seçemedim. Ha böyle tamam, bu güzel. Huggy Wuggy yapalım mı biz? <laughs> Şöyle olmasın ya. Arkadaşlar ben Huggy Wuggy yapacağım. Şuradan canavar diş. Huggy'nin gözleri. Evet, Huggy Wuggy'miz hazır. <laughs> Hadi bakalım. Aa, gerçekten Huggy Wuggy oldu. Ay. Huggy Wuggy sen korkma. Sen oyuncaksın. Sana bir şey yapamazlar. Sen oyuncaksın. Sen onları yersin. <laughs> Şuraya bir de şöyle. Çok, çok basit oyun. Huggy Wuggy korkma. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy bayağı korkak çıktı. Aa, iki tane Huggy. Ay. Bir de şöyle yapayım. Çok basit oyun. Arkadaşlar bu arada oynayanlar varsa böyle yapmayan var mı? Mutlaka yapın. Bu oyunu herkes oynamıyordur diye düşünüyorum da neyse. Bakın bu leveli kaybedeceğiz gibi mi geliyor? Yok, kazandık, tamam iyi. O zaman bir sonraki oyunumuza geçelim hadi. Ben bu videoda iki oyun oynayacağım ben. Çünkü bir tane daha var sevdiğim bir oyun. Bari şu levelde yapayım dur. <laughs> Tamam. Ay yapamadım zaten. Neyse o zaman sıradaki oyunumuza geçelim hadi. Evet arkadaşlar sıradaki oyunumuza geçtik. Oyunumuzun adı Kunai Master. Burada böyle fırlatıyorsun, ışınlanıyor. Fırlatıyorsun, bunları yenmeyi deniyorsun.
Bu da yenildi. Hop. Boom. Bombalar da var. Bu oyunda bu arada boss levelleri de var. Eğlenceli bu oyun bu da. Bakın şimdi. Piu. Patladı. Patla. Huy. Onun kılıcını da kırabiliyorsunuz bu arada. Evet, çok eğlenceli. Bu level de bitti. Hadi umarım bir tane boss gelir. Boss. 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 Videoda boss gelmesini istiyorum. Ne kadar level var boss için? Ben hangi levellerde boss geldiğini bile bilmiyorum ya. Ah. Ateş edemiyorum. <laughs> Böyle. Böyle. <laughs> Ha, uykum geldi. Daha az önce uyandım ve şimdi uykum geldiğine. <laughs> Neyse. Arkadaşlar boss gelene kadar mı oynasak yoksa videoyu uzak? Ha, boss geldi. Boss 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 boss. Hayır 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 hayır. Bu arada bunun toplarından kaçmalıydık ve boss yenildi. İşte bu kadar. Boss yenmek bu kadar basit miymiş? <laughs> Bu arada arkadaşlar buradan shop'a gelerek ne kadar paranız olduğuna göre buradan kılıç alabiliyorsunuz. Benimki mesela şu anda bu beyaz. Bu da var, bu da var, bu da var. Benimki bu. Burada ay. Bunlar neymiş bak, bunlar güzel. Bunları biriktiririm bir dahakine. Hadi devam oynayalım biz. Sanırım boss bu arada şans eserine geliyor. Ya. İşte bu kadar. Headshot. Bir iki dakika daha oynayalım, sonra videoyu bitiririz. La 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 la. Bu arada dikkat edin arkadaşlar, bunlar size tek atıyor. <laughs> Bir kere göstereyim nasıl tek attıklarını. <coughs> Bak ben buradayım. Ateş et. Bekliyorum. Heh, bakın gördüğünüz tek yedim. Ondan hızlı olmanız gerekiyor. İşte bu kadar. Her yere tek tek ışınlandım. La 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 la. Bu arada arkadaşlar bazılarını trolleyebiliyorsunuz. Ha, bakın buraya koydum. Bir dakika yapamadım.
Bakın. Burada ya. Ay ne oldu? Ben oraya ışınlanacaktım. Neyse. Aa, bir boss daha geldi. Oo, olamaz. Bu çok güçlü bu. Bu üç tane. Üçlü bu. Üç kere aynı boss'la savaşıyorum. Ha. İkincisi de yenildi. Üçüncüsü nerede? Orada. Tamam, bu boss yenildi. Ay. Neyse. Ay. O neydi? <laughs> La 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 la. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki bir videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.